Ekonomist Selçuk Geçer, altın fiyatlarıyla ilgili olarak önemli bir açıklama yaptı. Geçer, belirli bir dönemde yükselişe geçen ancak son zamanlarda düşüş yaşayan altının onsu hakkında konuşurken, altının onsunda bir miktar gerileme olduğunu düşünüyorum. Bu durumun bir kısmının savaştan kaynaklandığını düşünüyorum. Ancak bu konu tartışmaya açık. Altının onsunda iki bin üç yüz kırk altı dolar seviyesini görüyorum ve bu durum beni biraz endişelendiriyor. Arkadaşlar, isteyen altına girebilir, ancak şu anda beni biraz endişelendiriyor ifadelerini kullandı. Geçer ayrıca, Bitcoin'in altmış ve altmış bir bin seviyelerini gösterdiğini belirtirken, şimdi altmış altmış bir bin aralığına ulaşıldı. Altının onsunda iki bin üç yüz kırk altı dolar seviyesine dikkat etmenizi öneriyorum. Nasdaq endeksi bin yedi yüz yirmi dokuz dolar seviyelerinde ve orada bir yüksek hareket var. Petrolde ise beklemekte fayda var, dokuz dolar seviyesinde neler olacağını göreceğiz dedi. Yatırımcıları ve potansiyel yatırımcıları uyararak, Geçer son olarak şunları dile getirdi. Piyasalarda karmaşık bir atmosfer hakim gibi görünüyor. Riskli işlemlerden kaçının, sakin olun ve sabrı öğrenin. Aceleci olmamak önemli noktalardan biri. Hiç kimse doların hızla yükselmesini beklememeli. Çünkü banka faizlerini kontrol altında tutmak için ellerinden geleni yapacaklar. Aksi halde dolarda çok sert hareketler yaşanabilir. Şu sıralar yatırımcıların ilgi odağı olan altın hakkında konuşan uzmanlar önemli uyarılarda bulundu. Altın için önemli saydıkları gün sonunda geldi. Bugünden itibaren parası olan insanlar kuyumculara yönelecek. Dikkat çeken açıklama, altın fiyatlarındaki düşüşün piyasayı büyük ölçüde etkilemesinin ardından yapıldı. Altın fiyatlarındaki düşüş sonrası altın ve para piyasasının uzman isimlerinden İslam Memiş önemli bir değerlendirme yaptı. Birçok uzman eşi benzeri görülmemiş bir fiyat düşüşüne işaret ederken Memiş tarih verdi ve daha büyük bir düşüşe işaret etti. Türkiye'de artan enflasyona karşı tasarruflarını korumak isteyen yatırımcılar, altına yatırım yaparak kendilerini korumaya çalışıyor. Ancak iki bin yirmi dörtte dalgalı bir tabloyla karşı karşıya kalan yatırımcılar, Nisan ayında altın onsunda yaşanan hızlı düşüşe bağlı olarak çalkantılı bir dönem yaşadı. Bu dönemde ons altının fiyatı da rekor seviyeye ulaşarak iki bin dört yüz otuz bir dolara ulaştı. Altın yatırımcıları ibrenin değişeceği anı heyecanla beklemeye başlıyor. Kapalı Çarşı'nın ünlü isimlerinden İslam Memiş, geçtiğimiz gün yatırımcıların beklediği cevabı verdi. Piyasa manipülasyonlarına karşı sürekli olarak uyarılara yapan Memiş, Amerika Birleşik Devletleri verileri sonrasında dikkat çeken ifadeler kullandı ve yeni haftada farklı piyasa dinamikleriyle gireceğimizi söyleyerek önemli bilgiler paylaştı. İslam Memiş'in uyarısına göre haftayı iki bin üç yüz dolarda kapatan ons altın, bugün iki bin iki yüz seksen dolarda güçlü direnç oluşturdu. Aşağı yönlü hareketlerin mümkün olduğunu belirten uzman, daha önce iki bin yüz doksan beş dolar seviyesinden yapılan uyarının geç yapıldığına dikkat çekti. Ons altının düşüşünün iki bin iki yüz dolara kadar düşebileceğini belirten Memiş, gram altın fiyatının da bu durumdan olumsuz oranda etkileneceğini vurgularken, gram altının bir süre daha iki bin dört yüz T L'nin altına düşeceğini ve bu seviyede kalacağını düşündüğünü ifade etti. Memiş, hemen hazırlanın ve paranızı piyasaya sürün.
İki ay boyunca değişken ve bunaltıcı bir atmosfer sizleri bekliyor. Ama merak etmeyin, Temmuz geliyor ve her şey değişecek. Trend yukarı çıkacak ve yükseliş göreceğiz dedi. Altın piyasası, dalgalanmalar ve değişken fiyat hareketleriyle yatırımcıların dikkatini çekmeye devam ediyor. Uzun vadeli yatırım perspektifiyle hareket edenler, altının sunduğu fırsatlardan yararlanabilir. Kuyumcuların yaptığı uyarılar ve tahminler, altın yatırımcıları için değerli bilgiler sunuyor. Altın fiyatlarındaki her düşüşün bir alım fırsatı olarak değerlendirilmesi, gelecekte daha yüksek kazançlar elde etme potansiyelini artırabilir. Kuyumcu esnafları, altın yatırımcılarına uzun vadeli düşünmeleri gerektiğini belirtiyor. Altın yatırımı bilindiği gibi uzun soluklu yatırımlardır. Uzun vadeli altın yatırımı yapıp da zarar ettiğini dünyada kimse iddia edemez. Altın sürekli fiyatını yükseltir, diyen Çolak, kısa vadeli yatırımlarla kar etmenin zor olduğunu vurguluyor. Altın piyasasının doğal dalgalanmalarından dolayı ani kararlar vermemek gerektiğini belirten Çolak, yatırımcılara sabırlı olmalarını tavsiye ediyor. Kuyumcular, altın fiyatlarındaki her düşüşün bir alım fırsatı olduğunu dile getiriyor. Altın fiyatlarında her düşüşü alım fırsatı olarak söylüyoruz. Bunun bir nedeni var. Altın öyle bir piyasadır ki eğer fiyat bir yere yükselmiş ve geri çekilmişse o dokunduğu yere yeniden gidecektir, diyorlar. Mevcut fiyatların önemli bir alım fırsatı sunduğunu belirten kuyumcular, altın almayı düşünenlere acele etmelerini öneriyor. Kuyumcuların gram altın için yıl sonu fiyat beklentisi oldukça iyimser. Gram altında iki bin yedi yüz kırk Türk lirası fiyatını görmüştük. Bu fiyat şu anda biraz uzak görünse de imkansız değil. Altın düştüğü yere yeniden yükselecek ve orada da kalmayacak, daha üst seviyelere ulaşacak. Gram altın için yıl sonu fiyat beklentimiz üç bin üç yüz T L'dir şeklinde tahminde bulunuyorlar. Bu öngörü, altın yatırımcıları için cesaret verici olabilir. Altın yatırımı, genellikle uzun vadeli düşünülmesi gereken bir yatırımdır. Piyasadaki dalgalanmalar, kısa vadede endişe yaratabilir. Ancak uzun vadede altın her zaman değerini artırma eğilimindedir. Bu nedenle altın yatırımcılarının ani hareketlerden kaçınması, sabırlı ve stratejik bir yaklaşım benimsemesi önemlidir. Altın fiyatlarındaki dalgalanmalar, yatırımcıların stratejik davranmasını gerektirir. Piyasa trendlerini dikkatle izlemek ve fiyatlardaki geri çekilmeleri fırsata çevirmek, uzun vadede kazanç sağlayabilir. Altın, tarih boyunca güvenli liman olarak görülmüş ve ekonomik belirsizlik dönemlerinde yatırımcıların tercihi olmuştur. Altın fiyatlarını etkileyebilecek birçok faktör bulunmaktadır. Küresel ekonomik gelişmeler, merkez bankaların para politikaları, jeopolitik olaylar ve döviz kurlarındaki değişimler, altın fiyatlarında dalgalanmalara neden olabilir. Bu faktörlerin yakından izlenmesi, altın yatırımlarında daha bilinçli kararlar alınmasına yardımcı olabilir. Piyasalarda and Nestle Sekisli Graphic Sürüyor. Mevduat, borsa, diğer piyasalar jeopolitik gerilimlerin etkisi altına giriyor.
Peki dolar yıl sonunda hangi rakamlara ulaşacak? Gram altın Mayıs ayında nasıl bir yol izleyecek? Ekonomist Tuğba Ekin merak edilen sorulara yanıt verdi. Ekin'in konuşması şöyle: geçtiğimiz yıl Mayıs ayı yapılan genel seçimler sonrası piyasada hızlı bir yükseliş trendi gördük. Bu yaz artan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, rezervleri ve yüksek faizlerle ekonomide beklentiler olumlu yönde değişirken, Borsa İstanbul'da yatırım anlamında yatırımcıları tatmin ediyor. Yatırımcılar Mayıs ayında reel getiri anlamında mevduat faizlerine ve hisse senetlerine yoğun ilgi gösteriyor. Geçtiğimiz yıl seçim belirsizliği ile Haziran ayında başlayan yükseliş hareketi ise bu yıl yerel seçimlerin akabinde başladı. Diğer yandan yılın ilk bilançoları açıklanmaya başladı. Enflasyon muhasebesi nedeniyle geç biten iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek bilançolarının bu Mayıs'ta son bulmasıyla piyasa bir bilanço takviminden çıkmadan yeni bilanço takvimini fiyatlamaya başladı. Hem bilançoların etkisinde beklentiler şekilleniyor, hem de yaz öncesinde mevsimsel etkiler ile sektörel ayrışmalar görebiliriz. Turizm endeksine dahil hisse senetleri, ulaştırma hisse senetleri, gıdacı içecek endeksine dahil hisseler, yaz döneminde inşaat sektöründeki işlerin canlanması ile inşaata tedarikçi konumundaki şirketlerin hisse senetleri, tarımsal üretim nedeniyle gübre sektörü öne çıkabilir. Nisan'ın son iki haftasında Orta Doğu'daki gerginliklerin azalması ve yatırımcıların riskli varlıklara yönelmesi altının talebini olumsuz etkiledi. on yedi Nisan tarihinden itibaren Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvil getirilerindeki artış ve doların güçlenmesiyle ons altın fiyatında düşüş yaşadı. Ardından bir Mayıs tarihinde yapılan F E D toplantısında hedeflenen yüzde iki enflasyona erişmek için emin adımlarla ilerlemek isteyen F E D yetkililerinin açıklamaları, piyasanın bu yıl sonuna dek yapılması beklenen üç faiz indirimini öngörülerini iki ya da bir indirim olacak şekilde değiştirdi. F E D toplantısı ardından ons altının iki bin iki yüz yetmiş yedi iki bin üç yüz otuz dolar bandında yatay kaldığını gördük. Kısacası Nisan ayında iki bin dört yüz otuz bir dolar seviyesine kadar yükseldikten sonra başlayan geri çekilme F E D'den faiz indirimi beklentilerinin Eylül ayına ötelenmesiyle yatırımcılar tarafından alım fırsatı olarak görülmedi. Amerika Birleşik Devletleri tarafında üç Mayıs'ta açıklanan zayıf tarım dışı istihdam verisinde altına alım tepkisi vermeyen piyasa, dün beklentilerin üzerinde açıklanan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ile iş gücündeki zayıflığı bir kez daha teyit etmiş oldu. Dolar endeksindeki zayıflama ile ons altında tepki alımlarının başladığını görüyoruz. Bu hafta hem yatay fiyatlanan ons altın hem de yatay negatif fiyatlanan dolar kuru ile gram altında sakin seyir gerçekleşti. F E D Haziran ayında yeniden ekonomik projeksiyonlar özetini, S E P, yani bilinen adıyla nokta grafiğini açıklayacak. Bu süre zarfında veri akışı faiz indirimlerinin belirleyicisi olurken, ons altın fiyatları da gram altın için belirleyici olacak. Gram altında bu ay yatay pozitif fiyatlamanın devamı beklenebilir. Ay sonuna dek gram altın fiyatında yeniden iki bin beş yüz iki bin beş yüz elli Türk Lirası bandı test edebilir.